Hocam faizin haram olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ee, arkadaşlarımız, iş çevremiz, ondan sonra eşimiz, dostumuz bizden maaşımızın üzerinden bana kredi çek, bana ver faizdeyi, ondan sonra ana parayı da ben ödeyeyim diyor. Bunda bizim vebalimiz var mı?
Eyvallah. Soralım.
Kıramadığımız eşimiz, dostumuz.
Peki soralım Mustafa Bey. Teşekkür ederiz. Orduya selam ederiz efendim. Sizden de dua bekleriz. Hayırlı bereketli akşamlar diliyorum. Bu soruyu biraz daha çeşitlendirebiliriz hocam. Ya benim kredi puanım düşük diyor. Benim adıma sen çek ben ödeyeyim. Hepsini ben ödeyeyim. Veya işte benim kredi puanım düşük veya bir takım sıkıntılarım var. Bana hemen kredi vermiyorlar. Bana kefil olur musun diyenler de oluyor. Bir şekilde doğrudan veya biraz dolambaçlı yollardan bu faize bulaşmış olsak acaba sorumluluğumuz hala devam eder mi?
E, tabii ben seyircimize de teşekkür ediyorum hassasiyeti için. Yani faizin her türlüsü haram, her türlüsü yasak. O halde e, faizli kredilerde de veya kredilerde uygulanan faiz de nedir? Yasak kapsamındadır. Peki e, ilgili bankalar veya kuruluşlar herkese kredi vermez ki. Yani geri ödeyebilecek gücü olan, değil mi?
Tabii.
E, borcunu tahsil edebileceği ne olan e, kişi ve kurumlara ne yapar? Zekat ver, şey özür diliyorum. Fa, şey kredi verebilir.
Kredi verir.
O halde e, kredi çekemeyecek dediğiniz gibi e, henüz e, olgunluğa, o yetkinliğe ulaşamamış insanlar ne yaparlar? Bu sefer de çekebilecek e, kişilere bu sefer e, askıntı olmaya başlarlar. Onlara baskı kurarlar, onlara etki etmeye, onlar üzerine kredi çekmeye çalışırlar.
Evet.
Fakat e, ben seyircimizin sorusuna cevap olarak şunu diyeceğim. Siz e, ne yapıyorsunuz? Yanlış bir şeye araç, yani aracı oluyorsunuz.
Dolayısıyla sorumluyuz.
Dolayısıyla yani bir şeyin, e, yani yasak olan bir şeyi yapmak ne kadar günah olduğu gibi, insana vebal ve mesuliyet ondan sonra getirdiği gibi, aynı şekilde o şeyin yapılmasına aracılık yapmak, hani suç değil mi? Suç işlemek, yardım yataklıkta nedir?
Suça yardım ve yataklık gibi bir şey herhalde.
Suçtur. Bu kabilden hareket edersek, kardeşimiz kendisine çekmese bile kendi üzerinden bir başkasına ne yapıyor? Çekiyor. Aslında kendisi çekiyor. Dolayısıyla bu da onun kadar nedir? Mesuliyeti veballi bir iştir.
Faizli krediye kefil olmakta da aynı sıkıntı var değil mi hocam?
Tabii ki aynı şekilde tabii ki.
Allah korusun.
Muzahir olmak da aynı şekilde kişiyi mesul yapar.
Peki.